Şimdi ben size kaymadan size yan tarafa kayın. Ben konuğumu çağırayım. Efendim sahne ve telefon dünyasından Leyla Modalı. <laughs>
Hoş bulduk Hristoş'cum. İşler nasıl?
<laughs> İyi Allah'a şükür şovalanıp gidiyoruz. <laughs> Seyircilerim sizi dansöz olarak tanıyor ama ben sizi silikonlarınızdan tanıyorum. <laughs> Bu silikonları nerede görsem tanırım. <laughs> Bize son silikon çalışmalarınızdan bahseder misiniz? <laughs>
Tabii edeyim. Son olarak dudaklarımı kaldırdım. Yani silikonla şey ettim. Bu konuda doktor da sağ olsun çok uğraştı. Kendisine buradan teşekkür etmeyeceğim. Bilahare edeceğim. Ay dudaklarım kapanmıyor. Mıcık.
Yalnız ben bir şeyi merak ediyorum. Yalnız niçin dudaklarınızı silikonlattınız? <laughs> Yanılmıyorsam emiş gücünü artırmak için. Acaba bu bir patlama tehlikesi yaratmaz mı?
İlahi Hüsnü bunu ben de düşündüm. Geçen gün değerli sanayici dostum Nevzat Bey'le bir deneme yaptık. Görüyorsun sapasağlam. <laughs> Kendisi benimle çok ilgilenmiş bir insandır sağ olsun. Nevzat'cığım sağ ol. Mıcık.
Sizin bir alo servisinde çalıştığınızı biliyoruz. Orada erkeklere şiirler okuduğunuzu duyduk.
Önceleri telefonda göbek atıyordum ama kimse anlamadı. Sonra erotik şiirler okumaya başladım.
Yani ben de aramıştım. <laughs> Yani bu şiirlerden bir tanesini seyircilerimiz de duyabilir mi acaba? <laughs>
Tabii arayabilirler. Numaram 200 239 239.
Şimdi bir dakika, bir dakika, siz beni anlamadınız. Ben şimdi okur musunuz demek istemiştim. <laughs> Bir silikon da kafaya gerekiyor ya.
Peki Hüsnü, seni kırmayayım, bir dize okuyayım. Bir bahar şarkısı gibi kütür kütürdür silikonlarım. Beni arayın bari kıllı magandalarım. Sesimi duymak için bol bol beni arayın sık sık.
<laughs> Yani sonunda kafiye uymamış ama <laughs> uysa da olur, uymasa da. <laughs> Peki bunu dinleyenler kim?
Vallahi genellikle sapıklar falan dinliyor. Sen de mi sapıksın Hüsnü Hoş'um? <laughs> Sanatım için yapmayacağım şey yoktur. Canım halkım. Mıcık.
Yanılmıyorsam bunu biliyorum. Geçenlerde üç adamla bir otel odasında sanat yaparken adamlardan birinin sanat düşmanı karısı gelip sizi yakalamışını duymuştum. <laughs>
Katiyen ilgisi yoktur. Bunlar bize çalınmış kara lekelerdir.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Bakın bu fotoğraflardan bir tane de bende var. Üst üste sanat yaparken görülüyorsunuz. Başrolde siz varsınız. <laughs> Bu arada Zuzu Bey'le tanışıyor musunuz? <laughs>
Vay namussuz. Demek o gece taksiye atlayıp kaçan sendin ha? Tıf! Dudaklarım birleşse acayip tükürürdüm.
Vallahi Leyla Hanım, o gün fotoğrafları çeken ben değildim. Belki de bendim de ben sizin olduğunuzun farkında değildim. Zaten ben o fotoğrafları inanın baskı altında çektim efendim.
Sus! Sus! Sanatımı çekemiyorsunuz. Sayın halkım, bu kötü iftiralara inanmayın. Mıcık.